Zal Mahmut Paşa Camii'nin hikayesi. Zal Mahmut aslında devşirme bir kapıcı başıdır. Kanuni Şehzade'nin ölüm emrini verdiğinde otağdan yeri celladın elinden kaçan şehzadeyi tutup güreş konusunda mahir olduğundan diz çöktürüp boğan kişidir. Zira lakabı olan Zal zaten iri ve güçlü demektir. Bu olay üzerine şehzade Mustafa'nın Cellal diye Osmanlı diyarında namsalar ve yükselmeye başlar. Daha sonra ikinci Selim'in kızı Şah Sultan ile evlenip paşa olur. Zal Mahmut artık günahlarından arınmak için midir yoksa çakıl taşım olsun diye midir bilinmez ama bir cami yaptırmak ister ve onun öldürdüğü Kanuni'ye bu konuyu açar. Kanuni de izin verir. Ama Kanuni sen ki oğlumun katilisin, dilerim ki camin olsun ama cemaatin olmasın der ve yaptıracağı camiye adım atmayacağını dahi söyler. Cami inşaat için Mimar Sinan'a giden Zal Mahmut'a Koca Sinan da sıcak bakmaz ama koskoca paşaya da hayır diyemez. Camiyi yapar. Yalnız İstanbul halkı Şehzade Mustafa'yı çok sevdiğinden Zal Mahmut'un camisini boykot eder. Caminin ilk yapıldığı yıllarda neredeyse hiç cemaati olmaz. Garip olan işi şu an bile çok fazla cemaatin olmamasıdır. Zal Mahmut aynı zamanda eşi Şah Sultan'la dilleri destan bir aşk yaşıyordur. Böyle büyük bir aşktır ki aynı gün hastalanıp bir süre aynı şekilde hastalığı çektikten sonra aynı gün ölürler ve cenazeleri de kimsenin gitmediği, günümüzde de ayakta olan Zal Mahmut Paşa Camisi'ne defnedilir. Velhasıl Zal Mahmut'un camisine Kanuni izin verdi, Mimar Sinan taşını koydu, asırlık sessizliğini ise Zal Mahmut'un ihaneti yazdı. Zira tarih unutmazdı.